Videomuzun ikinci bölümünden herkese merhaba. Ben istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm söylediğim şekilde. Toplamda on bir sıra ördüm ben ve on iki santim uzunluğunda oldu. Şöyle göstereyim. Eninde şöyle otuz santim uzunluğunda oldu buraya kadar. Şimdi bu kısımda, yani buraya kadar ördüğünüzde, tabii bu sizin öreceğiniz çocuğun, e, ölçüleri farklı olabilir. Daha küçük ya da daha büyük olabilir. Muhakkak şöyle şu kol kısmındaki birleştirme noktaları var ya, buradan çocuğunuzun üzerine denemenizi tavsiye ederim. Bu kol kısmı çocuğunuzun üzerine, öreceğiniz çocuğun üzerine tam oluyor, kasmıyor, sıkmıyorsa bu sizin, e, öreceğiniz çocuğun bedenine uygun demektir. Muhakkak bu kısımlarda çocuğun bedenine denemenizi tavsiye ederim. Hani bu tam garanti olmuş olur. Çocuğun üzerine bunu deneyin. Robalardan alttan tutturun. Kasmıyorsa tamdır. Şimdi ben denedim. Tam oluyordu. En son birleştirme, bu arttırma noktalarından birleştiriyorum ve arttırma noktasındaki bu boşluğa tığımı kaydırarak geliyorum. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum ve arttırma noktasının içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında altı tane zincir çekiyorum. Çünkü artık birleştirme yapacağız. altı tane zincir çektikten sonra şu şekilde katlıyorum. Bu kol kısmını artık ayırıyoruz. Şimdi karşı taraftaki arttırma noktasındaki boşluk var ya, şöyle yan çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu karşı taraftaki arttırma noktasındaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde birleştirmeyi yaptık. Sonrasında altta bulunan her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Bakın buradan başlıyorum. Bir sonraki arttırma noktasına kadar birer tane ikili trabzan yaptım ve geldim gördüğünüz gibi gösterdiğim noktaya kadar. Buradaki arttırma noktasına da yine bir tane ikili trabzan yapıyorum ve altı tane zincir çekiyorum. Ve karşı taraftaki arttırma noktasını şu şekilde birleştireceğiz. Bu noktaya ipimi tığıma doluyorum ve yan çeviriyorum şöyle. Arttırma noktasındaki boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde gözüküyor. Sonrasında altta bulunan her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Ta ki şu birleştirme noktasına gelene kadar. Neden Şimdi gösterdiğim yere kadar geldim. Burada birleştirme yapacağız. Bir tane ikili trabzan yapmıştık. Onun tepe noktasındaki ilmekten tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp bütün ilmeklerimden kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Tığımla şu şekilde çıkarıp elimle hafifçe sıkılıyorum. Sonrasında altı tane ikili trabzan çekmiştik ya, ya özür dilerim. altı tane ikili, altı tane zincir çekmiştik. Bir tane ikili zincir çektim ve ipimi tığıma doladım. Sonrasında altı tane zincir çekmiştik. Dördüncü zincirin tepe noktasındaki ilmeğe tığımı şu şekilde batırıyorum bakın. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Dördüncü zincirin tepe noktası, dördüncü zincirin tek kanadına tığımı batırdım ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Örerken şu kısa ipi de aralara gizleyeceğim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Onu da tığımı batırıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Üçüncü zincirin tek kanadına tığımı batırıyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında bakın üç tane ikili trabzanım oldu. Sonrasında altta bulunan her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Şu kısa ipimi makas yardımıyla kesiyorum. Araya gizledim zaten, sağlam oldu. Yine bir sonraki noktaya kadar bakın şu şekilde gözüküyor. Bir sonraki noktaya kadar altta bulunan her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Şu noktaya kadar. Neden bu kısımdan başladığımızı söyleyeyim. Buradaki birleştirme noktaları kol altında kalsın diye, önde ve arkada o birleştirme noktasının görüntüsü olmasın diye buradan başladık. Gösterdiğim noktaya kadar geldim. Bakın burada da yine altı tane zincir var. Bu altı tane zincirin her bir ilmeğin tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyoruz. İlkine yapıyorum. Bir tane birinci ikili trabzanımı yaptım. İkincisine de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncüsüne de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Dördüncüsüne de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın tek kanatlarına. Beşincisine de yapıyorum bir tane ikili trabzan ve sonuncuyu altıncıya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde tamamladım. Sonrasında yine altta bulunan her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Buradan sonra birleştirme kısmına kadar ikili trabzan yapıp geleceğim. Yaptığım işlem şu şekilde gözüküyor. Buradan sonra artık kazağımızın boy kısmını örüyoruz.
Birleştirme noktasına kadar geldim. Bakın şöyle. Şimdi burada üç tane ilmeğim boş kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi üçüne de birer tane ikili trabzan yapacağım. Alttaki her bir ikili trabzana birer tane ikili trabzan yaptım. Yine kısa ipimi araya gizleyeceğim örerken. İlkinin tek kanadına tığımı batırdım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Geliyorum ikincisine. İkincisine de bir tane ikili trabzan ve sonuncuya da şu şekilde tığımı batırarak bir tane ikili trabzan yaptım. İlk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı batırıyorum. İlmeğimi doluyorum. Bütün ilmeklerimden kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Birleştirme yaptığım ilmeğin tepe noktasına, yani yine aynı noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle yakından göstereyim. Buradan sonra altta bulunan her bir ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe birer tane ikili trabzan yapıyorum. Ve kazağımın bütün etrafını dolanıyorum. Birleştirme noktasına geliyorum. Birleştirme noktasına kadar geldim. Alttaki her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yaparak. Burada bakın şöyle göstereyim. İlk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmek var ya, bakın şöyle. Tığımı buradan batırıyorum, ilmeğimi alıp çıkarıyorum ve diğer ilmeğimden de kaydırarak birleştiriyorum. Bakın ha, birleştirme yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Yine birleştirme yaptığım ilmeğin aynı noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Her defasında aynı şekilde birleştiriyorum ve aynı şekilde başlıyorum. Yine alttaki her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum ve kazağımın bütün etrafını dolanıyorum. Geliyorum burada yine aynı şekilde ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten kaydırarak birleştiriyorum. Bu şekilde yine devam ediyorum. Alttaki her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan örerek ve kazağımın boyu istediğim boyuta gelene kadar aynı işlemleri yapıyorum. Aynı şekilde birleştiriyorum ve aynı şekilde örüyorum. Bu şekilde artık boy kısmını dilediğimiz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben sık sık öreceğim çocuğun, oğlumun üzerine deneyerek ördüm. Bu boyut benim için yeterli oldu. Ben lastik kısmını biraz fazla öreceğim için burayı biraz kısa tuttum kendimce. Şöyle buranın ölçüsünü de vermem gerekirse on sekiz santim uzunluğunda oldu. Şöyle eninin ölçüsünü göstereyim. O da yaklaşık otuz dört santim uzunluğunda oldu. Şöyle boyunu tamamen göstermem gerekirse o da otuz bir, e, santim uzunluğunda oldu. Muhakkak ya çocuğunuza tam olan bir, e, kaza kalıp olarak kullanabilirsiniz. Yani boyunu orada ölçerek de örebilirsiniz ama deneyerek de, e, çocuğa sık sık ördükçe deneyerek de ölçebilirsiniz. Daha sağlam olur diye düşünüyorum. Şimdi buradan itibaren artık kazağımızın lastik kısmını öreceğiz. Geliyorum, ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bu şekilde birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Altta bulunan yaptığım ilk ikili trabzan var ya, onun karnına bakın şu şekilde tığımı batırıyorum karnından. Bakın tığımın üzerinde gördünüz mü ikili trabzan? Bunun üzerine bir tane ikili trabzan yapacağım. Arkadan da bu şekilde gözüküyor. Şöyle ilmeğimi alıp çıkarıyorum. Tığımda üç tane ilmeğim var. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yaptım. Şu noktayı tekrar göstermek istiyorum. Bir tane zincir çektim. Bakın. Ee, bu noktada tığ numaramızı değiştiriyoruz lastik kısmında. Çünkü lastik daha böyle toparlayıcı olsun diye. Ee, ipimi tığıma doluyorum. İlk yaptığım ikili trabzanın karnına tığımı batırıyorum. Bakın arkadan bu şekilde gözüküyor. Önden bu şekilde. Geliyorum. Bu kısma bir tane ikili trabzan yapıyorum. Benim burada kullandığım tığ numarası iki nokta yirmi. üç numaralı bir tığ ile örüyordum. Dilerseniz iki buçuk numaralı tığ ile de kullanabilirsiniz. Elinizde tığ numarası yoksa üç numaralı yine ördüğünüz tığ ile daha sıkı bir şekilde örebilirsiniz. Şimdi bir sonraki ikili trabzanın arkadan karnından tığımı batırdım ve tepe noktasına bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonrakine önden karnından tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Şimdi bir sonrakine arkadan karnından tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Bir sonrakine bakın, bir sonrakine de önden karnından tığımı batırarak yine ikili trabzan yapacağım. Bakın şu şekilde önden karnından batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine arkadan karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Geliyorum bir sonrakine önden batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bu şekilde bir tanesini önden, bir tanesini arkadan karnından tığımı batırarak ikili trabzanlar yapıyorum ve lastik kısmını bu şekilde oluşturuyorum. Bakın tırtıklı bir görüntü var. Biri önden, biri arkadan karınlarına batarak ikili trabzanlar yaptım. Şimdi kazağımın bütün etrafını dolanıyorum. Birleştirme kısmına kadar bir tane önden, bir tane arkadan ikili trabzanlar yaparak geliyorum. Bakın birleştirme noktasına kadar geldim. Yaptığım lastik de bu şekilde gözüküyor. Şöyle. Şimdi birleştireceğiz. En son önden ikili trabzan yaptım. Bakın. İpimi tığıma doluyorum. Bir tane kaldı son. Onu da arkadan karnına batarak bir tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi doluyorum. Bütün ilmeklerimden kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yeni bir sıraya başlıyoruz. İpimi tığıma doluyorum. Önden olanların önden karnına batıyorum bu şekilde ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu sefer arkadan, arkadan olanların da arkadan karnından tığımı batırıyorum. Bakın şöyle gözüküyor ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Geliyorum. Bakın önden olanlara önden ikili trabzan yaptım. Arkadan olanlara da arkadan karnına batıp ikili trabzanımı yaptım. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Bakın sıradaki önden, önden olduğu için önden böyle karnına tığımı batırıyorum. Bakın bir tane ikili trabzan yapıyorum. Geliyorum bir sonraki arkadan, arkadan olanlara arkadan tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Geliyorum bir sonraki önden, önden aldığı için önden batıyorum, ikili trabzan. Arkadan olanları da arkadan batarak ikili trabzanlarımı oluşturuyorum. Bu şekilde gözüküyor. Yine bu şekilde yapıyorum. Birleştirme noktasına kadar geliyorum. Birleştirme noktasına da aynı şekilde tepe noktasındaki ilmekten kaydırarak birleştiriyorum ve yeni bir sıraya başlıyorum. Orada da yine önden olanlara önden ikili trabzan, arkadan olanlara arkadan ikili trabzan yapıyorum. Burada yaptığım işlemlerin aynısını yapıyorum ve dilediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde lastiklerimi örüp geliyorum. Ben toplamda sekiz sıra ördüm. Şimdi en son bakın birkaç tane kaldı. Onu da birlikte yapalım.
Önden olanlara önden ikili trabzan, arkadan olanlara arkadan batarak ikili trabzanımı oluşturdum. İlk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Sonra tığımı şu şekilde ipimi çıkartıyorum. Hafifçe sıkılıyorum. Sonrasında bu kalan ipimi kazağımın içini çeviriyorum ve ilmeklerimin arasına tığım yardımıyla gizliyorum. Burada iğne de kullanabilirsiniz gizlemek için, tığ eğer hani zor gelirse. Bu şekilde aralara gizliyorum ve e, kazağımın bu lastik kısmını da bu şekilde tamamlıyorum. Lastik kısmını daha kısa da yapabilirsiniz veya daha uzun da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde araları iyice gizleyip sonrasında kalan ipi bir makas yardımıyla yine kesiyorum. Ve bu şekilde gözüküyor birleştirdiğimizde de. Şimdi kazağımızın bakın kolunun birini ben ördüm, diğerini de birlikte örelim. Ve son hali bakın ördüğüm kısmıyla bu şekilde gözüküyor. Muhakkak ördükçe birleştirme yapmadan öreceğiniz çocuğa denemenizi tavsiye ederim. Muhakkak sık sık deneyerek örmenizi tavsiye ederim. Şimdi örmüş olduğum kazağın lastik kısmı altı santim uzunluğunda geldi. altı buçuk yedi santim uzunluğunda oldu lastik kısmı. Şöyle boyu ölçtüğümüzde otuz beş santim uzunluğunda oldu. Daha boynuna lastik örmedik. Oralara da lastik öreceğiz. Şöyle lastiğin eni de yirmi dokuz santim, yirmi dokuz otuz santim uzunluğunda oldu. Şimdi videomuzun ikinci bölümü buraya kadardı. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.